Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrettin ve bugün sizlerle arkadaşlar Rıza ile birlikte Euro Truck oynuyoruz. Rıza hoş geldin.
Bulduk.
Hemen çıkalım istesen Rıza.
Yolun ortasında bıraktım bir zahmet.
Bir şey olmaz. Alışırız nasıl olsa. Gece yolculuğu yapıyoruz. Karda mücadele veriyoruz. Şöyle gidelim. Haydi git. Neyse önden ben gideyim. Ve önden sen git. Fazla gitmeyeceğiz zaten. Hızlı gitmeyeceğiz. Yani şöyle altmışa yetmişe sabitleyelim işte. Şöyle bir dakika bakayım. yetmiş beş, dur yetmiş beşe sabitleyeyim şöyle. Ya da seksene. seksene sabitle Rıza. Şöyle yardıralım hemen. Bakıyorum sana bir yandan şöyle. Selektör edip durma. Şimdi şunu kapatalım. Şunu açalım. Tab gözüküyor zaten. Tamam. Lan oğlum korna basıp durma. Sabahın köründe video çekiyoruz. Şuraya baksana ya.
Saat kaç ki?
Saat kaç? Bakıyorum hemen.
dokuz ya ya dokuz buçuk ya on. Öyle bir şey olması lazım.
Saat on bir oğlum, on bir.
Hadi lan.
Evet, sabahın köründe diktim beni ayağa.
Gençler e, bu videolar çekmemizin sebebi benim olmamam. Ben gideceğim yakın bir zamanda, ya bu akşam ya yarın. Bugün biraz video çekelim dedik. E, o yüzden böyle. Zaten kanalımda da Hayrettin paylaşacak videoları <laughs> yani.
Aynen. Hazırda videolar var.
Aynen, hazır videolar dediğim gibi özelde videolar var, onları paylaşıyoruz.
Tabi. Hazırda olmasa zaten gidip de atmam yani. Onları atana kadar benim bilgisayar şey yapar yani. Çöker. İnternet, benim interneti biliyorsun zaten Rıza.
<laughs>
Şu parkta yapıp geçeceğim ya. Bir videoyu atıyorum kaç güne ya. Özeldeki videolar olmasa ne edeceğim belli değil ha. Vallahi.
E, Hepimiz aynıyız ya. Şu an internet e, konusunda çok sıkıntılı.
<laughs> Zaten ayın ayın
Dört buçuk bak dört buçuk G kullanıyorum ama bak dört buçuk G kullanıyorum ama fiber yani daha yani. Fiber daha gelmedi mahalleye, o kötü.
bak ayın yirmi beşindeyiz. Var ya ayın biri olsun, of acayip güzel. on numara saracak bence.
Vallahi ben e, gençler bir daha aya kadar yokum. E, iki günde bir videoyu Hayrettin paylaşacak.
Sonra
Yani aynen.
sonra mı
Sonrası Allah kerim.
ee, Rıza yapacak bir şey yok.
Yani gele, gelince gene gelince gene video atarım.
Kalacaksın video.
Sıkıntı yok. Da eğer geç gelirsem sıkıntı çıkacak. Ve gittiğim yerin kesin bir bilgisi yok gençler. Öyle gezmeye gideceğim de bakalım neresi.
Allah'a emanet gidiyorsun Rıza.
Aynen öyle ya. Bir yere gideceğiz ama nereye bilmiyorum. Seni geçiyorum Hayrettin.
Geç de sağdan aşağıya inme.
Geçemedim beni Rıza.
Oğlum sakin kal be. Bak geçtim artık.
Kaçla gidiyorsun sen?
Ya tabii ki de seksen.
Hadi hadi. Çık çık. doksana çık. Bu arada lag var.
Ya kanka <laughs> yüz yirmi ile.
<laughs> Tamam beni illa. Şimdi diyorsun ki Hayrettin gel beni geç.
Kanka bak zorlama.
Tabii ki de ben ne yapacağım? Seni geçeceğim. Şöyle bir yüz seksen, yüz doksan, iki yüze sabitleyeyim de geleyim arkandan.
Gel lan.
Geliyorum lan, bekle. Kaç, kaç kilometre?
Abandım lan sonuna kadar.
Kaç kilometremiz var? üç yüz kilometremiz daha var. O üç yüz kilometrede seni geçeceğim. İzle ve gör. Hadi yaktım uzunları, hadi bakayım.
E bir zahmet yani. Mazotu gene yakıyoruz.
Ee, benim mazot da yok abi valla.
<laughs>
Çeyrekten, çeyrekten biraz daha aşağıda. Ama kaç kilometre demiş?
Kanka kaç.
bin yüz yirmi yedi kilometre daha demiş bana. Volvo gider gider gider. Bir şey olmaz, gider. Ama var ya Rıza, şunu bil ki geçeceğim seni.
Oğlum çok basarsan çok çok basarsan gitmez kanki.
Gider gider. Bir şey olmaz. Bak şimdiden diyeyim, öne kırmak yok adam gibi bak. Hayrına bu sefer çalışmayacağız.
<laughs> Aynen bak bu aralar hiç hayrına çalışmadık. Çalışmayalım da.
Biz zaten Rız-, Rıza'yla free de oynuyoruz arkadaşlar. Yani serbest takılıyoruz kafamıza göre. Video dışında. Sarıyor bence video dışında da.
Kaç ton yükün var lan?
Benim mi?
Ha, gel soldan geç.
Bilmiyorum ki kaç tonum var. sekiz ton mu?
Ha, bir zahmet aban ya. Ya bir şey diyeceğim ya, yeter lan, hep sen alıyorsun düşük tonları. <laughs>
<laughs>
Bana gene kitlemişler yirmi dört tonu. Ama yeter ha, harbi diyorum.
Rıza'ya zaten
<laughs> Bir dahaki el düşük ton bende. Ben gene yirmi dört ton ya.
ya bul kendine, zaten zor buluyoruz kaç şeyleri, dorseleri, bir de onlarla mı uğraşacağız?
Aynen. Bak gençler hani aynı yerden bulamıyoruz bazen. Farklı yerlerden alıp birleşiyoruz zaten, biliyorsunuz videolardan. Bir şey diyeceğim ama şu ana kadar hep bana ağır yük geldi lan.
Ya bu, bununla ilgili bir şey yapmaları lazım aslında oyunda. Aynı yükle alakalı.
Ya evet bence de. Bir de keşke şöyle bir şey olsa, birimiz lojistik kuruyor ya. Hani o lojistikte hepimiz çalışsak.
Ne güzel olur ya.
Hani yani e, o şirketimiz bir kişi şirket kursa bizi alsa yani. Multiye böyle şeyler bekliyoruz.
Bence gelir diye düşünüyorum.
E, ileriki zamanlarda gelir.
Bu arada şu yokuşta biraz yavaşladı kanka.
Kaçla gidiyorsun sen ya?
Ama geliyorum yani.
Dur.
Bas bas sen bas.
Ben yavaş yavaşladım ben ya. yüz yüze yüze alıyorum şimdi. Yüzle gidiyor.
Ben yüz otuzla geliyorum. Orada bir yüz yirmi beş yaptı da araba.
Ben lan bir yavaşla oğlum.
Düştü.
Geçme beni tamam. Bu kadar yeter.
<laughs> Ya basıyorum ben ya.
O benim yavaşla, mazot bitiyor çünkü.
Erk. Ha.
Bu arada nereye gidiyoruz?
Kanka gel ben sana alırım. Mazot veririm ben sana gel.
Amsterdam'a gidiyoruz.
Kanka orada tek şerit mi çift şerit mi? Ha, çift.
Soldan geç. Lan yavaş gel oğlum ya. Sağa döneceğiz, yavaş gel.
Önüme kırma.
<coughs> Lan ben hasta oldum ya, çok kötü.
Ne profesyonelim ya. A S R üç diş.
Hı, asıl bakalım ne olacak. Yamulacak.
<laughs> Frene hiç basmadım.
Tamam.
Resmen frene hiç basmadım. yüz yirmi ile girdim, yüz yirmi ile gidiyorum.
Bak şimdi nasıl geliyorum arkandan.
Kanka ileride benzinciden benzin alıyor ya.
Ya, yok bir şey olmaz.
Kanka hatırlıyorsun da ben benzincide benzinin bitti, kaya kaya gittim de benzinciyi geçtim.
<laughs> Önden bir ben ittirdim Rıza. İttirmesem harbi biliyorum kalmıştın orada.
Ya yani benzin yoktu arabada çünkü. Heyecan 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 al sana heyecan yani, sonu böyle oldu. Ve E T S iki harbi sarıyor ya, çok sarıyor şu an. Ha, bir de karda oynuyoruz.
Karda mücadele.
Yani. Karda oynamak daha da sarıyor böyle ama kayma fazla yok gençler yani. Karda karma, kayma fazla yok. Durayım mı benzincide?
Yok yok devam et ya. Kaç kilometremiz kaldı? yüz kırk kilometremiz daha var ya. Bu gider bu araba.
Ya yolda kalacaksın şimdi. <laughs> Git al şuradan benzin.
Yok yok bir şey olmaz.
Bir de asılıyoruz kanka, hayvan gibi gidiyoruz.
Biraz action. Ben bir asılayım da şimdi. Adam akıllı.
Bari çok bas da kanka, kaya kaya gidersin sen de benim gibi.
Kaça? yüz doksan beş. Yok kanka benimki şey ya. E, kendi atıyor ya. O yüzden motor freni var ya. İstop edince direkt duruyor. Yani F yedilemek zorunda kalıyorum. Sağlay sağlayayım mı sollayayım mı?
Hadi ya.
Lan solluyorum seni, solluyorum.
Sol.
Solluyorum.
Solla solla solla.
Sol. Solluyorum. Ulan ilk defa hayrına çalışmadık ha.
Yok kanka videoda çalışmadık da. Normalde hep hayrına çalışıyorduk ya.
Yok ya bu aralar akıllıyız, akıllı. Videodan videodan önce zaten şey yaptık, girdik.
Ya zaten o ad-, adminler.
E, lastik hasarını yüzde yüz yaptık, yanlamaya çalışıyorduk.
Aynen.
Acayip sardı. Birbirimize girdik.
Ya bir de şu adminler var ya kanka. Adminler bizi uyarınca zaten bir akıllanma daha geldi.
Aynen aynen.
Ya, Hani banda yemek istemiyoruz. Sevilen bir seri. Hoşunuza da gidiyor.
On numara. Ya ben oynamak da sarıyor.
Ama e, gerçi oynaması çok eğlenceli.
Oynamak da sarıyor bu arada.
E, bir de hani belki oynayanlarınız varsa diyoruz. Europe ikide oynuyoruz biz gençler. Hız sınırı yok. Kişi çok. Sarıyor yani. Siz de gelin istiyorsanız. Biz zaten görme şansınız da var. Çünkü hani video dışında da takılıyoruz.
Rıza.
Efendim.
Işığı yandı.
<laughs> Benzinin mi?
Evet.
Yani yüz kilometre daha gider o benzinle. yetmiş kilometre falan kaldı yani.
Yok oğlum iki yüz, yüz, yüz doksan kilometre diyor. iki yüz litre şeyde yanıyor. iki yüz litrede yanıyor.
Ha seninki mi?
iki yüz litre olduğumuzda yanıyor.
Benim benimki yüze kadar yanıyor yani. yüze kadar yüz oldu mu yanıyor benimki.
Oğlum iyi getirdi beni araba. Baksana ya.
Şimdi diyelim sen onu bıraktın. Nasıl çıkacaksın oradan geri? <laughs>
Nasıl?
Oğlum bir şey diyeceğim. Onu bıraktım benzin de bitecek biliyorsun da.
Neyi bıraktım mı?
Kasayı bırakacaksın.
Yok yok.
Bırakacaksın.
Bırakacağım da hemen ma- bitmez ki mazot ya. <clears throat>
İnşallah. Oğlum ben sana dedim fulle diye. Bak benimki full. Yarıya daha yeni indi yani.
Oğlum şu adam ne yapıyor ya Allah'ım yarabbim.
Ve gençler şöyle bir şey yapıyoruz. Hani oha lan o ne? Ha. Ee, biz gördüğünüz gibi e, artık böyle paraya e, Hayrettin'in parayla benim paraya bakarsanız anlarsınız. Biz artık böyle şey yaptık. Paraları hani çoktu biliyorsunuz, böyle hile yapmıştık aslında paraya. Ama levellerimiz gerçekten de kendi levellerimiz ama para hile, onu diyeyim. Tabi parayı biz ne yaptık?
Para hele.
Aynen parayı biz düşürdük. yüz, yüz bin, yüz bin yaptık.
Düşürdük. Düşürdük. İkimiz de yüz bine düşürdük ama benim garajlarım, bakın garajlarımı size göstereceğim.
Şirket fazla.
Unutturma onu bana Rıza. Garajları göstereceğim.
Tamam.
Bak garajları bir göstereyim. Kaç tane garajım olduğunu.
Hayret, ben hatta açıklayayım şöyle. Hayrettin'in çok garajı var. on yedi on sekiz tane. Hepsi de dolu olduğu için parayı çok götürüyor. Orospu'nun evladı önüme kırdı. beş dakikaya ya. Neyse kasa kas.
Yani bizim zaten şirket almamızın nedeni yani mesela biz diyoruz Disbook'tan falan başlayalım. Klasik'ten falan başlayalım diyoruz. Oradan başlıyoruz.
Aynen. Böyle alıyoruz ama Hayrettin de çok garaj olduğu için oradan çok para geliyor Hayrettin'e. Bu sebeple Hayrettin'in parası öyle. Ama bendeki para mesela benim üç garajım var. İkisi dolu biri boş. O yüzden benim param üç yüz bin.
üç yüz bin. O nasıl oluyor lan? <laughs> üç yüz bin.
<laughs> üç yüz bin.
Ha tamam üç yüz bin.
Ha işte şu salağa bak ya. Buradan tır döner mi? Ab, buyur kardeş geç.
Şöyle.
Mükemmel, mükemmel. <laughs> Şimdi göstereyim size garajlarımı bir dakika. Şirket yönetimi. Garaj yöneticisi. Şöyle gördüğünüz gibi on yedi, on sekiz, on, yirmi üç tane var. yirmi üç tane garajım var gördüğünüz gibi. Yani ben alıyorum. Buralar hep bizim. Neyse beyler, e, inşallah güzel olmuştur video. Değil mi Rıza?
Aynen ya. Ben halen daha kasayı bırakamadım.
Aynen. Sen bırakmadın. <laughs> Neyse. Neyse beyler, videonun daha sonuna gelelim.
Ben şimdi dönüyorum.
Videoyu beğenin, yorum yapın, önerim size. Kanalıma abone olmayı unutmayın.